Türkiye'nin en güzel kadınlarından ve güçlü seslerinden biri olan Hadise gönlünü iş adamı Mehmet Dinçerler'e kaptırmış ve aşklarını dosta düşmana göstere göstere yaşamışlardı. İkili kısa bir süre sonra birlikteliklerini evlilikle taçlandırmış ve bir ömür mutluluğa evet demişlerdi. Ancak mutluluk kısa sürdü ve ikili yollarını ayırma kararı aldı. Sosyal medya ve magazin gündemine adeta bomba gibi düşen bu konudan sonra şimdi ise mahkeme sonuçlandı ve ikili resmen boşandılar. Hadise ve Mehmet Dinçerler, bugün Beykoz ikinci. Aile Mahkemesi'nde anlaşmalı olarak tek celsede boşandılar. Davada Hadise'ye takılan mücevherlerin de fiyatı ortaya çıktı. Mehmet Dinçerler'in evlilik teklifi sırasında Hadise'ye hediye ettiği üç milyon T L'lik yüzüğün yanı sıra düğünde takılan mücevherler, dünyaca ünlü bir markanın yetmiş beş bin dolarlık bileziği, on tane beşi bir yerde, pırlanta kolye, toplam değeri iki yüz elli bin T L olan bileziklerdi. Tek celsede boşanan taraflar mahkemeye gelmediler. Konuyla ilgili avukatı aracılığıyla açıklama yapan Dinçerler, son aylardaki konserlerinde ve çalışma ortamlarında, yanında olma isteklerim karşılıksız bırakıldı. Sahnede yaptığı şovlarıyla ilgili paylaşımlarının, kendisine karşı kamuoyunda bir algı oluşturmak üzere tasarlandığı düşüncesi doğmuştur ifadelerini kullandı.